Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Akciğer filmi nasıl okunur adlı ilk bölümde sizlerle beraberim. Hemen şimdi dikkatinizi çeken bir şey olabilir. Bazı böyle obsesif, bana benzeyen olan arkadaşlar, ya bu adam buradaki fontu kullanmış fakat şu i ile e'ler, yumuşak g'leri niye düzeltecek bir font kullanmamış diye soruyorsanız hemen size cevap vereyim. Aslında ben buna dikkat ediyorum. Fakat bunu bir programdan diğer programa aktarırken maalesef böyle bir sıkıntı söz konusu oluyor. Böyle küçük bir derdimiz var. Gelin isterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk soru, radyasyon ne kadar? Tabii radyasyon denildiği zaman ilk önce bir raddan bahsetmemiz gerekiyor. Radın böyle acayip tumturaklı bir formülü var. Fakat işin özeti bir gram maddede yüz enerji yaratabilen doza bir rad adı veriliyor. Tek akciğer filmi sıfır virgül yirmi beş rad. Yıllık güneşten alınan radyasyon ne kadar derseniz yüz milirad. Fakat her zaman söylüyorum, anjiyografide elli kat tek skopta bastığınız anda aldığınız radyasyon normal akciğer filminin elli katı kadar. Bir de çok önemli bir nokta var, kimsenin önemsemediği bir şey bu. Alet ne kadar kötü ve eski olursa o kadar fazla radyasyon yarar. Maalesef bu Türkiye'de hem radyologların hem kardiyologların büyük bir sıkıntısı. O yüzden oradaki radyasyon dozunu ölçen pozimetrelerde çok sık bir şekilde kontrol edilmesi gerekir. Bu konuda eskiden çok gevşek davranılıyordu. Sonuçların ne olduğu belirsizdi. Ama şimdi sanırım biraz daha iyi bir çalışma ortamı var. En azından biraz daha güvenli diyebiliriz. Onun için burada korunma çok önemli. Eğer böyle bir ortama giriyorsunuz mutlaka kurşun önlükleri giymeniz, gözlerinizi ve tiroidinizi de korumanız gerekiyor ki bu konuyla ilgili mesela ufak bir notum da olacak ileride. Peki bu radyasyon ne kadar tehlikeli diye soracaksınız. Bakın yirmi beş radla başlandığı andan itibaren kanda bir takım değişiklikler saptanmış. Yani bu minimum doz. yirmi beş radla beraber kanda bir takım değişiklikler olduğu görülmüş. iki yüz radla eritem başlıyor. dört yüz rad akut radyasyon sendromunun başlangıcı. Bir kilo rad eğer vücuda gelecek olursa, tüm vücuda gelecek olursa o zaman öldürücü nitelikteki olan öykü başlıyor. Peki buna karşın diyeceksiniz ki radyoterapide ne oluyor? Radyoterapide bakın altını çiziyorum, lokal Ortalama doz dört sekiz kilorad gibi. Hiç de fena değil, değil mi? Oldukça yüksek. Geçmişte yapılmış olan bir takım çalışmalarda özellikle nükleer santral kazalarında mesela böyle on kilorad gibi çok yüksek düzeyler kaydedilmiş. Tabii ben bunu söyleyince meraklısına Çernobil gelecek, değil mi? Çernobil'deki dozlarla ilgili gerçekten inanılmaz bir takım rakamlar söz konusu. Fakat burada bahsedeceğimiz şey şu arkadaşımız. Çünkü neden diyeceksiniz? Çernobil'in olduğu yer altmış kilometre kadar bir zon, güvenlik zonu inşa edilmiş ve üzerine biliyorsunuz çelik bir çatı kuruldu vesaire kontrol ediliyor. İşte iki bin altmış beşe kadar o bölgenin kontrol edileceği söyleniyor. Bakın altmış beş diyorum yani. Ve oraya çok muazzam paralar harcanmış. Fakat şöyle bir soru işareti var. O bölgeye gidenlerin videolarını görmüş olabilirsiniz. Orada bir takım hayvanlar var, köpekler var. Bu, bu bölge zaten ormanlık doğal bir bölge. Bir de insanlar çekilince işte böyle bu tilki gibi arkadaşlar hala orada yaşamaya devam ediyorlar. Bu konu üzerinde çok detaylı araştırmalar yapılıyor. Fakat Ruslar bu konuda çok açık değiller. Bu hayvanların bu radyasyonlu olan bölgede nasıl sağ kaldıkları konusunda bir takım soru işaretleri var. Şimdi bir sürü e, grafiğimiz olabilir. Posterior, anterior, anterior, posterior ama gördüğünüz gibi bakın e, biz bunlardan birkaç tanesini göreceğiz. Ama hepsini görmeyeceğiz. Bu iş o kadar basit değil. Bu işin tekniğini tabii ki eskiden tomografi yokken, M R yokken, bilgisayarlı tomografi yokken böyle bir sürü metot kullanılmış. Biz bunlardan sadece bir tanesine, yani posterior anterior akciğer grafisine yoğunlaşacağız. Ve en önemli olan şey bu. Yani <laughs> neredeyse protein yüzde kırk elli diyen var, yüzde otuz elli diyen var. Yok canım yüzde elliye kadar çıkmıyor diyen var. Bu aslında genel ortalamadan bahsediliyor ama Türkiye'de hani belki akciğer filminden sonra en çok herhalde M R çekiliyor. Bunlar Türkiye için pek uygun değil. Şimdi biliyorsunuz normalde posterior anterior akciğer grafisinde hasta ne yapıyor? Bu plate'e göğsünü dayıyor, hatta omuzlarını dayıyor ve X-ray cihazının olduğu yer arasında yetmiş iki santim, bazıları buna yüz seksen iki yüz seksen santim gibi Türkiye'de değer veriyorlar. Fakat ortalamanın ötesinde eskiden üç yüz beş santime kadar çıkarmış. Bu normalde posterior anterior akciğer grafisi. Göğsü hastanın Plate'e yaslanmış durumda, kasete yaslanmış durumda. Ama buna karşın bir de ne olması lazım? Anterior posterior olması lazım. Bu sefer ters dönüyor. Sırtı kasete gidiyor. Buna karşın öbüründe ise göğüs kafesi tamamıyla kasete bağlanmış oluyor. Yani göğüs kasette ise bu posterior anterior demek. Peki yani bunun ne farkı var? Niye böyle bir şeye gerek duyulmuş? Ondan evvel hani klasik olan söyleyeyim, hadi geçmeyeyim. Yani bakın gördüğünüz gibi eller belde. Niye eller belde olduğunu da göreceğiz. Ve göğüs kafesi tamamıyla yapışmış durumda. Hatta omuzları yapıştırırlar. Ve bir derin nefes al ve inspiriumun sonunda bunu çekerler. Inspiriumun sonunda hedeflenen yerler neresi? Bir bir kere sinüsleri görmemiz lazım. Apeks'i görmek lazım, değil mi? Bir de kalp gölgesinin olduğu yerin tamamıyla ortalanması gerekiyor. Ama artık bunların hepsi elektronik olarak yapıldığı için portable'ın haricinde bu tür şeylere çok gerek duyulmuyor. Görülmesi gereken yerler normal bir P A akciğer grafisinde söyledik. Apex'i görmek lazım. Sinüsleri görmek lazım, değil mi? Kalp tam ortada olması lazım. Bir de inspirium'da, posterior'da gene onu göreceğiz. Yaklaşık bazıları sekiz on kosta, ön tarafta ise beş altı kostanın diyaframın üzerinde olması gerekiyor. Dolayısıyla buradaki diyafram da bir marker aslında ve tüm alt lob damarlarının görünür olması lazım vasküler olarak ve torasik vertebradanın görünürlüğüne göre ki anterior posterior arasındaki farkları da göreceğiz. Vertebraların görünmesinin de dozun yeterli olup olmadığı konusunda bize bilgi verecek. Genel görülmesi gerekenler bunlar. Peki neden posterior anterior akciğer grafisi diye soracak olursanız, bir kere A P'de kalp magnifiye olduğundan dolayı yanlışlıkla kardiyomegali söz konusu olabilir. P A'da radyasyon dozu az ve biraz evvel söylediğim gibi tiroid, meme ve gözü korumak gerekiyor. P A akciğer grafisinde akciğer alanları maksimum görülüyor. Skapula akciğer alanından uzaklaşmış oluyor ki bunu daha sonra da özellikle örneklerden görme şansına sahip olacağız. Bir de hasta daha stabil. Bunu çok şey yaptık. Daha stabil olduğundan dolayı daha rahat görme şansına sahip oluyoruz. Hasta hareket etmiyor yani işin özeti. Bir de aynı zamanda meme dokusuna bastırılınca dansitesi azalıyor ve diğer dokuların görünürlüğü daha çok artıyor. Ve kostalar oblik oluyor. Halbuki anterior posterior'da paralel ki bunun güzel bir örneğini göreceğiz. Vertebralar daha az yoğun. Anterior posterior'da ise vertebralar kardiyak silik içinde daha belirgin görülür. Dolayısıyla bütün bunların hepsi neden P A sorusunun cevabı oluyor.
Şimdi bakın söylemiştik P A akciğer grafisi. İlk önce bakılacak şeyler bu skapulalar, değil mi? Skapulalara bakın, burada skapula ne kadar içeri girmiş. Bazı yerlerde hani buna çok dikkat edilmiyor ve skapulaya en çok yapılan hatalardan bir tanesi budur çekimde. Ee, ve gördüğünüz üzere bakın paralelliği kostaların, değil mi? Oblikliği tamamıyla ortaya çıkmış durumda. Ve söylediğimiz üzere vertebra bakın anterior posterior'da biraz daha belirgin. Burada ise çok fazla görünmüyor. Kalp gölgesiyle çok fazla karışmıyor. Genel olarak gördüğümüz hadise bu. Ama öncelikle skapulaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Akciğer filminde herkes skapulayı görür ama aslında normal P A akciğer grafisinde skapulanın biraz dışarıda olması lazım. Bunu unutmayın. En çok çekim hatası budur. Şimdi bakın gene aynı şekilde P A ve anterior posterior, hani kalp gölgesi hani hafif büyük olabiliyor diyorlar. Bakın burada böyle yani biraz bir büyüklük söz konusu. Gene aynı şekilde kostalara dikkatinizi çekiyorum. Ve mesela bu film çekim olarak hani kötü mü değildir bilmiyorum ama bakın mesela görüntü yok. Hani sinüslerimiz yok. Bak burada sinüs var. Buralarda ise doğru dürüst yok. Dolayısıyla bunlar yani teknik olarak sadece size hani posterior anterior, anterior posterior arasındaki farkı. Skapula bakın gördüğünüz şurada. Burada ise skapula daha ileride. En belirgin farklar bu diye tekrar size hatırlatmak istiyorum. Sol yan akciğer grafisinde ise solda kaset, kaseti solda olduğunu görüyoruz. Işın ise sağdan geliyor. Kalp genellikle iki bölü üç orta solunda görülmesi lazım ve asıl önemlisi şu, sternum ile kostaların karışmaması gerekiyor. Hastanın yani tam açısının ayarlanması gerekiyor. Bazen sternum tamamıyla böyle ortada görülmemesine, önde görülmemesine karşın daha çok kaburgaların üzerine ekspoze olur. O da kötü demektir. Ve yine aynı şekilde apex sinüs ilişkisi, bunların da mutlaka görülmesi gerekiyor. Genelde şimdi yan grafiler çok fazla önem taşımıyor. Hemen böyle akciğer filmde bir şey olduğu zaman ne oluyor? Hemen atlanıyor ya bir bilgisayarlı tomografi çekelim diye. Dolayısıyla bu işte biraz yavaş yavaş geçmişte kalmaya başlıyor ama gene en azından ışının sağdan geldiğini, kasetin solda olduğunu, kalbin normalde iki bölü üç orta hat solunda diyoruz, söylüyoruz ama burada sol tarafta bakıldığı zaman kalbin gölgesinin nerede olduğunu söylüyorsunuz. Bu genel kalbin görünümünün burada farklı göründüğünü size aktarmak için yazılmış bir hadise. Başka pozisyonlar anterior posterior oturur erek, lateral oturur erek. Yani mesela sol kasette değil mi? Işın sağdan geliyor. Sol yan grafiği yani bu.
Sol yan grafi. Bazen yazım o kadar bozulmuş ki siz de tahmin ediyorsunuz zaten. Sizin de belki yazınız bozulmuş olabilir. Güzel yazı yazan doktorlara buradan saygı ve selamlar. Anterior posterior supin, apikal lordotik, bu da enteresan bir şey. Bakın şimdi hastanın pozisyonunu nasıl görüyorsunuz? Hani eğik. Fakat hastanın pozisyonu düz olabilir. Şu gelen ışın açısı daha aşağıdan yukarıya olabilir. Bu özellikle apex lezyonlarını görmek için, klavikülerlerle ekspoze olan lezyonları görmek için tercih edilen bir pozisyondur. Ama dediğim gibi buradan hemen bilgisayarlı tomografi atlanır. Bir de infant pozisyonları var. <laughs> Tahmin edebileceğiniz gibi bu farklı, ancak bu pozisyonda böyle tutabilirsiniz. E, anterior posterior supin ve anterior posterior infant erect'te böyle çekiliyor. Bir de herkesin bildiği şeyin açıklamasını söyleyeyim size. Biliyorsunuz PACS, PACS abicim, PACS'ı aç bak dediğiniz zaman işte Picture Archiving and Communication System. D COM ise bunun transfer modülü. Yani transfer edilmiş şekli. Digital Imaging Communications in Medicine. Evet. Böylelikle ilk girişteki çekim ve teknikler bölümünü bitirdik. Şimdi işin biraz daha detayına geçeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.